Şimdi gelelim bu Ali Naci Küçük'e. Dedim ya arada Mehmet Demirkol'dan sonra. Ee, durun ona gelmeden önce bu Kadir Çetinçalı'nın bir iddiası daha var. Onu da, onu da söyleyeyim. İşte ben AK Parti'yi savunuyormuşum. Dershane mevzularından sonra hiç savunmamışım. Ben Twitter'da veya sosyal medyada orada burada siyasete girene kadar, yani Deva Partisi İstanbul İl Yönetimine seçilene kadar, teklif edilene kadar tek kelime siyasetle ilgili ne tweet attım ne konuştum. Dost sohbetlerinde seninle de böyle siyaset çok konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Hani konuşmuş da olabilirim. Ama Türkiye'de olup bitenleri gördükten sonra da e, muhalif bir partiden, o dönem yeni kurulan Deva Partisi'nden İstanbul İl Yönetimine seçildiğime göre benim zaten bir korkum falan bu devirde böyle hani sen böyle böyle yapıyorsun ya elini, hadi yiyorsa açıkla diye. Hani benim gibi bir muhabir varsa böyle yiyorsa bir partiye siyasete girecek, kellesini bu devirde böyle koyacak. Buyursun, açıklasın Kadir Çetinçalı. Ben çok meraklı değilim yani, ben de kendime her şeyi böyle, ben de salak değilim, giderim herkesin yaptığı gibi T R T'de orada burada o kadar çevrem var. Senin bahsettiğin AK Parti'de de var. Eğer devrin adamı olsam gider birilerine yalakalık yaparım başkaları gibi. İstediğim yerde de iş bulurum. O senin döndü möndü dediklerin var ya hani, buluyorlar ya. Karaktersiz bir adam olsam ben de yaparım. Yani sen birazcık bunu düşün. Hani yiyor mu diye elinle böyle işaret yapıyorsun ya terbiyesizce. Birisi muhabirliği bıraktıktan sonra böyle siyasete kellesini koyup da girdi mi? Burada ben ne küfürler yedim. Ya büyük aptallık benim gibi bir insanın siyasete böyle dürüstçe girmeye çalışması. Ha bu masala inandırılması, böyle dürüst siyaset yapılır, işte ülke düzelir, şöyle olur böyle. Büyük aptallıkmış. Çok özür diliyorum. Başta ailemden. yedi bin kişi Twitter'da engelledim bana küfür ettikleri için o dönem. Yani benim ne işim var? Spor yazarıyım, spor yorumcusuyum. Ben zannettim ki bir şeyleri hani böyle dürüstçe, abi tam bir çakallar ordusu da oradaymış. Ben nereden bileyim? Gelelim nankörlük meselesine, son iddiam. Ha, bana tutulmuşsun o zaman sürekli ben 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 diye konuşuyormuşum. Ya sen de bu kadar haksızlığa uğrasan, senin de hakkında bu kadar işte olaylar döndürseler senin yaptığın gibi, ki sana yapıldığında, bak çok güzel bir Efendimizin bir sözü var. Başkasına yapılmasını istemediğin şeyi, kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapmayacaksın diye. Efendimiz derken Peygamber Efendimiz'den bahsediyorum. Belki de yanlış biliyorum. Belki de öyle bir hadis yanlış da hatırlıyor olabilirim. Benim din bilgim o kadar kuvvetli değil. Ama hiçbir hacının hocanın peşinden gitmeyecek kadar çok şükür kendime göre Müslümanım. Cuma'yı Allah kabul ederse gidebiliyorum. Ya yurt dışında işte o gitmelerimi bile işte bu işler için kullanmışlar. Onu şimdi, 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 şimdi anlıyorum. Hani ben Cuma vaktinde futbolcular gidiyor, ben de gidiyorum falan. Ha, biz bu Erhan Telli'ye ne yapıştırabiliriz? Yapıştır gitsin FETÖ'cü diye. Şimdi diyorsun ki bir sürü nankörlük etti Halil Özer'e falan. Halil Özer konusunu Bip Çetesi olayında anlatabilirsiniz. Bip Çetesi neydi kısaca? Bunu da çok anlatınca artık bir şeyi kalmadı. Serdar Güzelaydın ve İbrahim Seten isimli şahıslar bir Turkcell'den aldıkları ödenekle Bip Spor diye bir şey kurdular. Burada yalandan programlar yapıp işte Ersin Düzen'i, Haluk Yüreklisi, Gökhan Dinç'i, işte kim var, Sinan Engin'i, aklıma gelen o fotoğrafı hatırlayın, yazdı, Twitter'a yazdığınız zaman zaten çıkar. Halil Özer'i, tamam mı? Bütün spor müdürleri, Tayfun Bayındır'ı hepsini toparlayıp, e, Sabah'ın spor müdürü, Hürriyet'in spor müdürü Mehmet Aslan'ı falan filan toparlayıp büyük bir or, e, organizasyon yaptılar. Amaç neydi? Spor basınının e, müdürlerini kendilerine bağlayıp yalandan kimsenin izlemediği bir platformda programlar yapıp bazı muhabirleri de işte Haluk Yürekli, Gökhan Dinç, Ali Naci Küçük gibi muhabirleri de kullanıp e, istedikleri gücü elde etmek. Yani spor medyasında güç sahibi olmak, kulüplere karışmak. Ya bu adamlar başkan seçtirip hoca getirip götürüyorlardı. Tek başıma bu işe uyanıp o zaman karşı çıktım. Ya bir bakıyorum gazetede yazdığımız haber Bip Spor'da bip bip dolanıyor. Benim emeğim ya. Ya gazeteye sen bunu nasıl yaparsın? Başka gazetenin manşetleri hop bir gün önce İbrahim Seten'in baron yaptılar Twitter'da. Muhabirler veriyor, spor müdürleri bizim yazdığımız haberleri veriyor. Herif oradan gazetede çıkmamış haberi Twitter'da yapıp haber yapıp isim yapıyor. Hatırlıyor musunuz bu dönemleri? Ben de Twitter'da bunlara kafa tutup bunlara böyle ciddi ciddi mesajlar atıp bu çeteye rahatsız edici mesajlar atıp bu çarkı bozmaya tek başıma kendimi adadım. Ben nereden bileyim bizimki meğerse bunların en baş elemanıymış bizim spor müdürü. Başladı bozulmaya, işte tweet atma, şunu yapma, bunu yapma, gazeteden işte kızıyorlar. Kim kızıyor dedim hani Fatih Altaylı mı kızıyor? Ya işte patron kızıyor. Turgay Cinler'in işi gücü yok, benim tweetlerime bakıyor kızıyor. Ya sonradan bir baktık ki bir restoranda bunlar doğum günü kutluyorlar Serdar Güzelaydın. O gece işte buna demişler bak yine tweet attı falan filan, bunu kov artık mov artık, bizim ipimizi çekmişler. Dursun Özbek aleyhinde yaptığım haberler sonrasında Serdar Güzelaydın yönetici olamadı ya. Onları anlatmıştım size. Dursun Özbek listesini almıştı seçimi kaybedince benim yaptığım o dönemki haberler nedeniyle. O haberler çıktıkça Halil Özer'e nasıl baskı yapıyorlardı. Arkamdan o kimdi saç e, Serdar Ali Çelikler koşa koşa gidiyordu Dursun Özbek'e otelinde röportaj yapmaya. Ya aynı gazetede ben haber yapıyorum, herif beni yalanlamaya gidiyor. Düşünün Halil Özer bunlara çanak tutuyor. Neyse bu B I P meselesi de böyle. Sonra tartıştık Halil Özer'le. Gereğini yaparsın o zaman dedim. Yap, yapacağım dedi. Yaptı. Gitti. İşte çıkışımızı verdi. Gazete, ben Nisan ayında bu çıkışımızı verdi bu olaylardan sebep. Dursun Özbek'in intikamını almak için Serdar Güzelaydın'ın e, ve İbrahim Seten'in gazlamasıyla. Ondan sonra da Temmuz ayında gazete kapandı. Gelelim bu Ali Naci Küçük denen hayatı yılanlıkla geçen muhabir parçasına. Bunlar bize abi çekip e, görünürde efendi takılıp arkamızdan çevirmedikleri iş yokmuş meğer. Ha senin şu Halil Özer'e saygısızlık şeyini unuttum. Pardon, konular o kadar çok ki son iddianı da cevaplayayım. Bir sürü nankörlük etti Halil Özer'e demişsin Kadir Çetinçalı. Bak o Halil Özer senin için mesela şunu yaparken ben ona ne demişim? Gazetede oturuyoruz. Vedat Danacı şahittir. Al sana bir şahit daha. Odasında telefon çalıyor. Ya Kadir arıyor falan filan. Bu da buraya gelmek istiyor havalarında. Senin için ha böyle yapıyor. Yazar olmak istiyor işte zırt pırt arıyor. Telefonunu açmadı. Hani sen nankörlük etti diyorsun ya benim için. Arkadaşın savunuyorsun ya. Ben dedim ki abi yapma ayıp yani. İstemiyorsan da söyle. Yalan mı doğru mu bilemem. Kendisi böyle bir havayla bize hani arıyor falan. Açmadı telefonunu. Meşgule falan attı. Aa, falan filan. Eski arkadaşın hani sen onu şimdi bana karşı bence bana uyuz olduğun için yapıyorsun. Niye uyuz olduğunu da bana bilmiyorum ha. Ne yaptım ben sana? Mesela hala düşünüyorum. Bu kadar abi gibi sevdiğim bir insana ben ne yapmış olabilirim ki? Bana bu çirkin iftirayı atıyor. Üstelik Galatasaray Genel Kurulu'nda Hakan Şükür'ü savunduğun için, yani üyelikten atılmasın diye konuştuğun için seni FETÖ'cülükle, cemaatçilikle suçlarlarken ben o öyle değildir diye herkese söyleyen biri olarak bunu söylüyorum. Biraz önce Efendimizin, Peygamber Efendimizin işte o hadisini öyle hatırlattım ya, kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapmayacaksın diye. Ama sen bunu yapıyorsun utanmadan.
Benim iki tane aslan gibi evladımı düşünmeden üstelik yapıyorsun, bu iftirayı atıyorsun. Şimdi o şerefli arkadaşınsa eğer, ikiniz de şerefliyseniz isim isim sana kim söylediyse çıkacaksın, açıklayacaksın, bu gece bekliyorum. Ki onun hakkında da suç duyurusunda bulunayım. Tamam mı? Birazcık delikanlıysan, birazcık bu anlattıklarımı düşünüp o sana FETÖ kitabı kamplarda dağıtıyordu, okumam için bana verdi diyen çok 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 yakın arkadaşını şerefliysen bu gece açıklarsın. Ben de giderim pazartesi onun hakkında suç duyurusunda bulunurum. Tamam mı? Halil Özer nankörlük etmişim. Halil Özer önce beni gazeteye transfer ederken ben onun bir sözüne güvenip Milliyet Gazetesi'nde on üç yılımı yakıp bir sözüne güvenip o dönemin parasıyla otuz altı bin lira tazminatımı bırakıp, hepsi çünkü emekli olup gitti. Paralarını aldılar, Milliyet'te bırakmadılar. on beş yılını dolduranlar on beş yıllık tazminatlarını aldı. Öyle bir hakları vardı. Bir tek ben ve bir arkadaş daha on üç yılım olmuştu çünkü. doksan dokuzda kadrolu olduğum için doksan altıda girdik ama üç sene dört sene kadrosuz çalıştırdılar bizi. on bir yıl kadrosuzla birlikte on üç yıl. on üç yıllık emeğimi bıraktım senin bir sözünle Halil Özer. Ve bana vaat ettiğin Fatih Altaylı ile konuştuğunu söylediğin. Buradan Fatih Altaylı'ya da sesleniyorum. Ha, güzel hatırladım. Fatih Altaylı, sevgili Fatih Altaylı. Seninle hiç fazla bir samimiyetimiz olmadı. Bir iki kere ya konuştuk ya konuşmadık ayaküstü. Sen de herhalde çok benden hoşlanmıyordun, bilmiyorum. Öyle ya, çünkü gazeteden bu Halil Özer çıkışımı verdiğimde ben insan gibi sana bir veda mesajı attım. Geldim odana vedalaşmaya, yoktun. Ben insanların öyle çok peşinde koşup da şey yapmam. Sadece vedalaşacaktım, yoktun. Sana insan gibi bir mesaj attım. Bugüne kadar hani özellikle bu İbrahim Yazıcı olaylarında yazdığın yazı için bir de hemşeriliğimiz var. Benim babam da Vanlı, senin baban da Vanlı. Babam, babamın çünkü çok hoşuna gitmişti hani bir Vanlı hemşerisinin öyle sahip çıkması. Onlar hemşericilik falan zannediyorlar da ben senin niye o yazıyı yazdığını biliyorum tabii. Böyle durumları iyi değerlendirirsiniz siz. E, ama yine de teşekkür ederim yani en azından kaypak bir genel yayın yönetmeni gibi e, arkamda durmamazlık yapmadın. Yani o konuda delikanlı davrandın. Ben de sana bu mesajı attım. Dedim ki teşekkür ederim. Galatasaray muhabirliği yaptığım yıllarda hani sizlerin başına eğdirecek bir şey yaptığıma inanmıyorum. Ama e, hayırlısı olsun, Allah yolunuzu açık etsin diye bir mesaj attığımı hatırlıyorum. Cevap bile vermedim. Yani düşün, o on yıl o gazetede çalışmışım, cevap bile vermedim. Şimdi ben sana Halil Özer'in beni gazeteye transfer ederken senin adını kullanarak verdiği sözü buradan söylüyorum. Bakalım senin haberin var mı bundan? Kadir Çetincoğlu, sen de iyi dinle. Bakalım kim nankörlük etmiş. Ben Milliyet Gazetesi'nde o dönemin parasıyla otuz altı bin liralık tazminatı bir yıl daha beklemeyerek, üstelik bana Halil Özer'in mevkisini teklif ettiler. Maaşımı iki, kat, iki katına çıkartmaya teklif ettiler. E tabii ki Habertürk bana o maaşın da iki katını verdiği için e, kabul etmedim. Ama Halil Özer'in bir sözü üzerine. Neydi o söz? Transfer parası vereceğiz, merak etme. Fatih Altaylı ile konuştum. otuz altı bin lira tazminatına karşılık otuz bin lira transfer parası gelince trink hesabına yatacak, merak etme dedi. Abi dedim, emin misin? Ya sen dedi güvenmiyor musun bana? Tamam işte bitti dedi. Vedat Danacı'ya da sana da. Bakın bilmez kimse bunu. Ben anlatayım. Vedat Danacı da buna şahittir.
O dönem bakın otuz altı bin lira şöyle söyleyeyim bir golf parasıydı. Yani bir araba alabiliyordunuz. iki bin sekiz yılı Kasım Aralık ayı. otuz bin liraya da işte bir Peugeot falan al- alıyordunuz diye düşünüyorum. Tabii. Öyle bir parayı bana vaat ederek senin adını kullanarak Fatih Altaylı bana söyledi. Bir ay geçti, iki ay geçti. Ses yok. Gazeteye girdik başladık. Tamam iyi maaşlar alıyoruz ama ses yok. Yani dedim ki ne zaman abi işte ya konuştum tamam merak etme falan filan diye oyalıyor beni. Bir araba parası ha bakın günümüz koşuluna göre. Ya ben belki o parayı vaat etmese gelmezdim yani Milliyet Gazetesi'nde kalıyordum. Hala çalışırdım belki bilmiyorum. otuz altı bin liralık tazminatımı yakmazdım yani. Bakardım yani yarı fiyatı ne kadar kaç senede finanse ediyor bir hesap yapardım. Belki gitmezdim. Bunların olacağını bilseydim kesin gitmezdim. Bir gün gittim odasına. Abi ya dedim hani konuş Fatih Altaylı'yla ben dedim hani araba alacaktım kendime, bu ev borcum var falan. Olmadı onu dedim hani kapatırdım. Yani şu parayı dedim hani konuş. Bana eliyle nah alırsın diye işaret yaptı utanmadan. Yani şakayla karışık nah hadi hadi maaşını alıyorsun daha ne falan filan bak millet alamıyor diye. Ben mi nankörlük etmişim? Ondan sonra da bipçilerle işbirliği yapıp beni gazeteden onların emriyle attırdı. Ben mi nankörlük yapmışım Kadir Çetinçalı? Böylece bu Halil Özer mevzusunda Fatih Altaylı'ya soru sor. Ya çok merak ediyorum. Şunu birisi Fatih Altaylı'yı tanıyorsa sorsun. Acaba Halil Özer mi beni kandırdı? Böyle bir para hiç yok muydu? Beni oraya getirtmek için. Çünkü herkesi Türkiye'nin en iyi Galatasaray muhabiri falan diye tanıştırıyordu gazetede götürdüğünde. O spor servisini de benle Vedat Tanıcı kurduk yani yüzde seksenini. O kimseyi tanımaz. Bütün muhabirleri falan filan biz bağladık. Herkese biz ikna ettik, getirdik. Fatih Altaylı'ya soruyorum. Bu parayı vermeyi sen vaat ettin mi o dönem benim adıma? Gelmem için transfer parası olarak. Yoksa Halil Özer beni kandırdı mı? Bak eğer haberin yoksa günahını almayayım. Çünkü şüpheleniyorum, artık güvenmiyorum Halil Özer'e. Bu olanlardan sonra. Belki de öyle bir şey yoktu. Beni kandırdı getirmek için. Senin adını kullanıp. Senin adını kullanıp böyle bir şey yaptıysa o zaman da arkadaşlığını sen düşün. Hala hani arkadaşsınız ya. Ama beraber kandırdıysanız da kul hakkı diyorum ya. Ben inançlı bir insanım. Elbet bir gün hesaplar ortaya dökülür. Bu mevzuyu da böyle anlattık. Başka ne kaldı ki? Bu değmeyecek zaten adam için. Dünkü eleman için yorum yapmaya gerek yok. Ha, Ali Naci Küçük. Bir tane daha son not size bu FETÖ meselesiyle ilgili. iki bin on sekiz Ocak kampı. Galatasaray Antalya'da kamp yapıyor. Gazetede tasarruf tedbirleri var. Tek foto muhabiri gitsin dediler. Uğraş Özyurt foto muhabiri arkadaşımız gitti. Ben kaldım. Ben de yazarlık falan da yapıyorum aynı zamanda. Ha dedim o kadar önemli değil. Fotoğraf hani önemli. Tabii yine bir haberci olarak gitmemek kötü. iki bin on sekiz Ocak ayı kış kampına Antalya'ya ben gitmedim. Şimdi abi bir WhatsApp yazışması bana yolladılar. Kampta bir grup kuruluyor. Kamp WhatsApp'ı bu, yanlış anlamayın. Ben diğer WhatsApp'lara çünkü hayatım boyunca hep karşı çıktım. Bunun da savaşını verdim. Galatasaray'ı Fenerbahçelileştirmesinler diye. Bu vasat muhabirlerin işidir çünkü kulüp iletişimcisi bir WhatsApp grubu kurar. Oradan haberleri şunu yazın bunu yazın diye paslar. Onlar da koyun gibi yazar. Çünkü haber alamadıkları için bu biraz önce bahsettiğim futbolcu ilişkileri önemlidir haber almakta veya yöneticilerle, camiayla. Hazıra konarlar. Yani vasat muhabirlerin işine gelir. Ben de bunu Galatasaray'da ilk yapmaya çalışanlara karşı durmuş tek adamımdır. Hemen o grupta isyan, hani beni aldıkları an çıkan ve bunun yanlış olduğunu anlatan bir adamımdır seneler önce. Ama kamplarda kurulur. Çünkü niye? Antrenman saati yazar basın sorumlusu. Sakatlık raporu geçer. O normal. on günlüğüne, beş günlüğüne bir WhatsApp grubu kurulur. O kadar. Bir WhatsApp grubu kurmuşlar.
Bu Ali Naci Küçük gecenin birinde nerede o Hakan Şükür'ün uşağı FETÖ'cü falan, nerede çıksın şimdi falan filan bilmem ne, hepsini bitireceğiz bunların falan asıp kesmiş. Osman Altunterim de şu anda ne yapıyor bilmiyorum kardeşim. O dönemde muhabirlik yapıyordu. Buna demiş ki sen kimi ima ediyorsun? Erhan Telli burada olmayan birini mi ima ediyorsun? Delikanlıysan çık söyle. O kendini bilir işte Erhan Telli bilmem ne diye yazmış sallamış durmuş. Ya bu WhatsApp grubunda Galatasaray'ın basın sorumlusu var. Kulüp doktoru var. İşte Eray o zaman sorumlu basın sorumlusu var. Hande Sümertaş Fatih Terim'in asistanı var. Herif gece birde WhatsApp grubunda böyle bir şeyler yazıyor. Ertesi gün bana oradaki muhabirlerden biri bunun kaydını çekti. Fotoğraflar hala duruyor. Şimdi bilgisayarda o bilgisayarı bu açıp onları da götürmek lazım. Çünkü bu deliller hepsini avukatım istedi. Hepsini olayların başından sonuna kadar çıkartacağız. WhatsApp grubunda böyle böyle yazmış. Bunu bana ertesi gün bir arkadaşım atınca, Osman da atmadı ha bu arada, çocuk yani delikanlı çocuk orada bunu şeyini vermiş, savaşını vermiş, benim gıyabımda delikanlıysan Erhan Telli'nin yüzüne söyle bunları demiş. Ondan sonra da mevzuyu kapatmış. Osman bana atmadı bir de. Başkası attı. Şimdi ismini vermeyeceğim. Ben bunları bir gördüm tabii beynimden vurulmuşa döndüm. Yani iki bin on bir yılında Mehmet Demirkol'un başlattığı bir olay bu kez darbe teşebbüsünden sonra iki bin on sekiz yılında tekrar birileri tarafından piyasaya sürülüyor ki ben yazarlık yapıyorum, yorumculuk yapıyorum. Yani acayip formdayım bir de. Yani Dursun Özbek hakkında yaptığım haberler falan, yönetimler neredeyse yaptığım haberler. Bir yönetici bunu söyledi bana çünkü. Dursun Özbek'in yönetiminden bir yönetici bana dedi ki yani senin yüzünden seçimi kaybettik ya dedi. O yaptığın haberler olmasa Dursun Başkan kazanır dedi. Ya öyle haberler yapıyorum. O Halil Özer var ya senin hani biraz önce nankörlük yaptı dediğin Halil Özer. Tweet atıyor Erhan Telli bu haberle Pulitzer'i alır herhalde falan diye. Pulitzer gazetecilere verilen en saygın prestijli ödül. Serkan Korkmaz şahittir yine bu mesaja. Tebrik ederim işte falan diyor. Serkan'la da bir kırgınlığımız oldu. Çünkü hiç A-Spor'da hani o dönem yeni kurulmuş müdürken o kadar isim arasında bir tek beni sanki özellikle çağırmıyordu. Ya ben de kırıldım, bu kadar yakın arkadaşım yani hiç mi bir e, yorum yapmak için çağırmaz diye. O yanlış anladı. Sevdiğim bir arkadaşımdır. Başka da bir şeyim yok yani, hiç ona bir kırgınlığım yok. Sadece o anlamadı hani oraya değişik değişik tipler çıkarken beni düşünmemesi bana biraz hani enteresan gelmişti. Öyle bir kırgınlığım olmuştu ona ama hiçbir zaman söylemedim bunu. Bunu da ilk kez söylüyorum. Bu böyle asıp kesmiş. Bunu bana yolladılar. Ben inanın o gün uçak bileti baktım. Sabah bulabilsem Antalya'ya. Fırlayıp gidip bunu antrenmanda gerekeni yapacaktım. Çok sinirlendim çünkü. Uçak bulamadım. Kaçırdım yani. Bir uçak vardı son anda. Tweet attım. Hatırlarsınız yine o takipçiler bilir. Ya da bulursunuz Erhan Telli'nin Twitter'ında yazın. İşte dedim tam da hatırlamıyorum. Hani bunun hesabını sana soracağım. Allah seni benim karşıma çıkarmasın Ali Naci Küçük diye etiketleyip ona tweet attım. Uçağı kaçırınca gidemedim. Akşama kadar dayanamıyorum. İçim içimi yiyor. Telefonu arıyorum açmıyor. Uğraşı arıyorum. Benim kendi foto muhabirimi antrenmanda. Götür ona telefonu ver diyorum, vermiyor. Böyle bir durum. Galatasaray kampı çalkalanıyor. Yani o yazdıklarından. Ben böyle tweet atınca seninle hesaplaşacağız diye Halil Özer aradı gevşek gevşek yine. Bip çetesi bunlar müdürleri kanka ya hepsi. Mehmet Aslan bu, Tayfun Bayındır, İbrahim Seten falan filan.
Bunları alıyor Serdar Güzelaydın, Turkcell bedava seyahatler, milli maçlar, orası burası yiyorlar, içiyorlar. Muhabirleri kafa kafaya tokuşturuyorlar. Haberleri alıyorlar. Baron yapmışlar İbrahim Seten'i. Ali Naci Küçük gibi tipler. Oradan bize düşmanlık besliyor. Biz iyi haber yaptıkça falan. Bir de bunlarla uğraşıyoruz biz. Beni gevşek gevşek aradı. Ne o yine dedi tweet atmışsın işte yine dedi kimi asıp kesiyorsun diye. Şimdi ben bu BIP çetesine falan atıyorum ya, Ali Naci'ye de atınca. Senin dedim kankan var ya dedim Mehmet Aslan'ın dedim elemanına. Ona atıyorum, ne oldu dedim. Ya tamam ya işte uzatma falan. Neyi dedim uzatma ya? Sen ne olduğunu biliyor musun dedim, ne yaptığını bunun. Ondan sonra biliyor herhalde ki hiç şey yapmıyor. Hani salağa yatmak gibi bir deyim vardır ya, ya tamam falan filan. Nasıl dedim tamam ya? Ben dedim bunun hesabını soracağım dedim. Sen dedim bunun müdüründen mi soruyorsun? Ne yapıyorsun? Bunun hesabı sorulacak dedim. Bu öyle kolay bitmeyecek bu iş. Kapattı bu telefonu. beş dakika sonra ben evde print ederken bu şeyleri, savcılığa gideceğim çünkü. Ah eşek kafam, o zaman gitmeliydim. Ah eşek kafam. Çünkü ailemden özür diliyorum. O zaman gitmeliydim. Bunların önünü kesmeliydim. En büyük hatam bu oldu. O da merhametli oluşumdan şimdi anlatacağım. Bu Halil Özer telefonu kapattıktan beş dakika sonra bir telefon. Alo. Erhan merhaba, ben Mehmet Aslan. Şimdi benim tanıdığım bir tane daha Mehmet Aslan var. O da hani Galatasaray'la şu an İYİ Parti'de herhalde e, görevli Mehmet Aslan. Anlamadım dedim. Mehmet pek sesin çünkü yaşlı geliyor. Hürriyet e, müdürü Mehmet Aslan ben Erhan falan yaptı. Buyurun dedim. Böyle gayet sinirli ciddi. Ne istiyorsunuz dedim. Ya işte kardeşim ya bir olay olmuş, nahoş bir olay. Şimdi Halil Özer'le biz konuştuk işte. Bu geri zekalı beni aradı dedi. Bu salak dedi beni aradı. Abi ben gece içtim içtim bir bok yedim ne olur beni kurtar diye Antalya'dan beni aradı dedi. E dedim. Ali Naci Küçük müdürünü aramış. Abi bir bok yedim ben, beni kurtar. Ne olursun işte ne yapacağımı bilmiyorum diye bunu ağlamış. Onu anlatıyor bana. İşte çok özür dileriz kardeşim işte biz bak çok hani bu olayı kapatalım işte sen tweet atmışsın falan filan. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun dedim. Bak cırt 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 ses geliyor ya dedim. Printer'ın sesi, şimdi onların çıkışını alıyorum. Küçükçekmece Savcılığına gidiyorum dedim birazdan. Ya Erhan bak ne olur işte çocuğu var, şeyi var, yeni doğuyor bilmem bir şeyler dedi orada. Çocuğu mu var dedi, yeni mi evli dedi, bir şeyler dedi. İşte ailesi var dedi onun da dedi. Ya bu çocuğun da babasıyla ben işe gitmiş adamım. Allah rahmet eylesin. Babası eski foto muhabiridir. Meydan Gazetesi'nde yanılmıyorsam o zaman çalışıyordu. Aynı binadaydık. Mahmut abi. Düzgün bir adam. Ben de o zaman yeni muhabirim. Düşünün beraber ortak havuzda foto muhabiri, beraber işe gitmişliğim var benim. Bu daha kısa pantolonla gezerken ben babasıyla çalışmışım düşünün. Babasını erken yaşta kaybedince biraz da böyle içimizde hani buna böyle daha bir abilik yapma şeyi var. Ben öyle zannediyorum hani bununla ilgili böyle daha çok özel şeyler var da sokağa çıkamaz anlatsam. Frankfurt'ta falan çok özel şeyler var. Bana yakışmaz. Ben kimsenin çünkü ailesini falan filan hep düşünüp hareket ettiğim için. Bununla dalga geçerlerken buna sahip çıkan, abilik yapan bir adam olarak buna ve Nevzat Dindar'a yaptığım abiliği hiç kimseye yapmamışımdır. Ama ikisi de e, bir yılan gibi hep beni arkadan akrep gibi sokmuşlar. Yani ben sonradan anladım. Nevzat meselesi zaten ayrı bir mesele. Şimdi girmeyeyim bu akşam. Bu müdürü bana böyle diyor. Bak şimdi dedim savcılığa gidiyorum dedim. Ya Erhan işte yapma işte bak ailesi var işte bu işler böyle iki gazetenin de prestijine çok şey e, işte yapma etme falan filan. Yok arkadaşlar öyle aldatma mevzusu falan filan değil. Ben kimsenin ailesiyle ilgili bir şey öyle bir şey değil. Başka diğer muhabirler bunu horluyor başka bir konuda. Ben de buna abilik yapıyorum. Almanya'da bir kampta. O anlatmak istediğim. Ben öyle ahlaksız bir adam değilim. Bel altı vuracak kadar şerefsiz değilim. Onlar gibi değilim ben. Karıştırmayın öyle yapanlarla. Şimdi Müdür bana diyor ki işte ya bak iki gazetenin işte prestiji var. Bak biz Halil Özer'le de zaten hani çok iyi arkadaş. Bilmem mi dedim çok iyi arkadaş olduğunuzu. Bipçiler sizi. İçimden öyle diyorum da şimdi dışımdan bir an önce savcılığa gitmek istiyorum. Ya Erhan ne yaparsa sen bunu affedersin dedi. Dedim Allah affetsin. Bundan sonra dedim savcılığa dedim hesabını verecek. Benim şerefimle oynayan karakter size en güzel cevabı dedim Türk adaleti verecek. Erhan bak mahvoluruz dedi. Gazeteler bilmem ne olay olur dedi. Patronlar matronlar hepimizi mi işten etmek istiyorsun falan gibilerinden bir şeyler yumurtladı. Ne yapsın dedi. Bir şey dedi söyle dedi. Hadi ben dedi araya gireyim dedi. Bari dedi şey yapalım. Yalvarıyor resmen. Ben utandım yani bir spor müdürü. Yalvarıyor resmen. Önce bir gider yapmaya çalıştı Halil Özer Halil Özer. Baktı ki beni korkutamıyor. İşte biz arkadaşız falan filan. E dedim ne olacak arkadaşsanız? Sen dedim bunu yiyip yutacağımı mı zannediyorsun benim? Ya işte bir şey yapsın da sen affet. Öyle mi dedim? O an aklıma şey geldi. Bu böyle Twitter'da sürekli böyle bana gider falan yapıyordu o aralar. İşte benim haberimi yalanlamışsın da bilmem ne bana böyle sataşmalar falan filan. Dedim ki o çok sevdiği, önem verdiği Twitter var ya oradan çıkacak. Bu sana söylediklerini söyleyerek benden özür dileyecek dedim. Ya telefon... Peki dedi ben dedi bunu yaparsam savcılığa gitmiyorsun değil mi dedi. Benim de ağzımdan çıktı bak ailesi var falan deyince. O an yufka yürekliyiz biraz herhalde merhamet. Tamam dedim hadi beş dakika ama dedim. beş dakika sonra çıkacağım ha dedim. Yemin ediyorum size iki buçuk dakika sonra artık ne hızla konuştularsa, o ne hızla yazdıysa işte Erhan Telli'den dün gece yaptıklarım için özür dilerim. Ee, bana yakışmayan şeyler için özür dilerim diye bir tweet attı. Silmediyse bulabilirsiniz. Bunlar çok kolay bulunabilecek günümüz teknolojisinde şeyler. Abi bu böyle yapınca ben söz de vermiş bulundum. Elimdeki şeyleri yırttım, attım. Allah kahretsin dedim bu düzeni, bu lanet spor medyasının dedim. Yani o gün aslında ben bir daha Galatasaray muhabirliği yapmamaya aslında o günlerde karar vermiştim. Yani yapabilseydim, devam edebilseydim yorumculuk, işte televizyonlarda program falan devam edecektim. Yani Galatasaray muhabirliği benim için zaten orada bitmişti. Bu kadar aşağılık, bu kadar kıskançlığın döndüğü, bu kadar adiliğin döndüğü bir yerde ben artık olamazdım. Bu WhatsApp grubunda da özür diledi aynı sözlerle. Galatasaray muhabirleri şahittir. Dün gece bana yakışmayan işte bilmem ne içip içip elbiselerle havuza atlayan çoğu kez bu arkadaş kamplarda. İddiaya girerdi ya, büyük muhabirler dalga geçerdi bunlar. Hadi vereceğiz yüz lira şu havuza girebilir misin kışın ortasında? Onlara yalakalık olsun diye sarhoş sarhoş havuza giren bir tip bu. Hadi bunu anlatayım. Böyle bir tip. Bütün gün iddia, bahis bilmem ne. Başka şeyler de geliyor da kulağımıza. Biz öyle delilsiz şey yapmadığımız için bunu en iyi Galatasaraylı üyeler bilir. En iyi onlar bilir. Bilen varsa anlatır. Bu Ali Naci Küçük mevzusu da budur. Büyük olasılıkla da Kadir Çetinçalı'yı gazlayıp bu yalanı atan da yüksek ihtimalle odur. Buradan son bir konu. Çok da sizi tutmayayım.